Evet, muhtaç aile sayısı iki yılda ikiye katlandı. Aile Bakanı Göktaş bu veriyi mecliste açıkladı. Bu yıl dört nokta dokuz milyon aileye destek verildiğini söyledi. Evet, Aile Bakanı Göktaş açıklamış.
Şimdi e, Türkiye'de Ailelere, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı yaptıkları yardımdan dolayı e, geçen yıl işte diyelim e, ne kadar kişiye yardım ediyorlarsa ikiye katlanmış diyor.
Evet. Evet.
Bunu şöyle algılamayın e, değerli izleyiciler. Yani e, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı iki milyon kişiye destek veriyordu. Bugün üç milyon kişi oldu diye düşünmeyin.
Evet.
Bir yıl içinde Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı yardıma muhtaç insanlar oluyor. Öyle değil mi?
Gerçekten ihtiyaçları olanlar var.
Ne? Hasta olanlar, sakat kalanlar, yeni doğum yapanlar, bebekler, hamile anneler.
Tabii. Evet.
Hem hamile anneye hem de yeni doğan çocuğa Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı yardım ediyor. Yardım dediği bu. Anneye süt parası veriyor, çocuğa mama desteği veriyor falan.
Evet.
Bunları e, yan yana koyduğunda o katlanıyor. Yoksa normal insana, senin benim gibi insanlara Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı yardım etmiyor. Halin vaktin de yerinde olsa.
Evet.
Mesela benim eşim doğum yaptı.
Evet.
Muhasebeci bana dedi ki, abi Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı dedi, süt parası yardım ediyor. Hayır kardeşim, sakın talepte bulunma, reddet dedim.
Evet.
Bak pandemide, dinliyor musun? Bütün çalışanlara devlet bir, bir miktar para verdi.
Evet.
P T T bana yazı gönderdi.
Evet.
Çalış, çalış, çalışamıyorsun ya. Tuttum o parayı geri gönderdim.
Geri gönderdiniz.
Geri gönderdim, evet. Düşünebiliyor musun? Almadım. Şimdi alan insanlar var. Benim ihtiyacım yok kardeşim.
E tabii ki yani.
Ben devletin bin lirasını, Ali Osmaniye'nin, garibanın, fakir fukaranın bir lirasını niye alayım ki?
Evet.
Benim ihtiyacım yok bir. İki, o benim hakkım değil ki.
Evet.
Devlet hak görmüş bana ama ben hak görmüyorum kendime.
Hak görmüyorum diyorsunuz.
Allah Allah.
Ne kadar güzel. Yani keşke herkes sizin gibi düşünebilse Kerim Bey. Gerçekten ihtiyaç sahibi olanlar alsa bu paraları. Dediğiniz gibi.
Şimdi devlet fakirine, fukarana, garip kurabaya yardım ediyor. Öğrencisine yardım ediyor. Üniversite okuyan öğrencilere Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın yardım etmesi var.
Evet.
E, Aile ve Sosyal Hizmetler E, il müdürlüklerine bağlı çocuk esirgeme kurumlarında bir sürü çocuk var.
Değil mi?
Sığınma evlerinde kadınlar var. Erkek sığınma evinde karısından dayak yiyen, kulağı kesilmiş, ağzı gözü dağılmış erkekler var.
Evet.
<laughs> Niye gülüyor?
O da komik yani var ya böyle.
Komik mi?
Hani hep kadınlar dayak yer ya.
<laughs> Ya.
Böyle bir erkeğin dayak yediğini duyunca da böyle ne yapayım?
<coughs> Pardon. Konya'da
Bir gülümsüyorum yani.
Konya'da ya açın bakın Konya'da Hayrettin diye bir arkadaş var.
Evet. Hı hı. Evet.
Tanırım. iki üç defa ziyarete gitti. Canlı yayın aldım ben onu. Röportaj yaptım. Erkek sığınma evi kurdu.
Allah Allah.
Tabii. Karısından ağzı gözü kırılmış, kulağı kesilmiş, gözü oyulmuş, kolu kırılmış, bacağını kırmış.
Erkekler de dayak yiyor yani. Hı.
Karısı karısı. Erkekler erkek sığınma evinde Konya'da yaşıyor.
Yaşasınlar.
Ne kadınlar var. Size diyorsun ki bütün kadınlar melek. Gördün mü meleği?
Ay ben hiç yakıştıramıyorum bir kadına yani.
Neye yakıştıramıyorsun?
Erkeğe de yakıştıramıyorum, kadına da yakıştıramıyorum.
Vallahi sen sinirlensen sen de kırarsın kocanın ağzını gözünü bir tarafını.
Ya ben kırarım o ayrı konu da.
Bak gördün mü?
<laughs> Ama iyileşsin diye de yardım ederim yani.
<laughs>
Öyle ortada da bırakmam yani.
Hem kıracaksın hem iyileşsin diye yardım edeceksin.
Hani kırarım tabii canım yani. Ne yapayım yani şimdi sinir etmiş e, sağlam mı bırakalım yani. Şimdi o elini kaldırırsa biz de boş kalmayız. Ama elini kaldırmıyorsa sorun yok. Ama o el kalktı mı bende on tane el kalkar. Yemin ederim şimşekler çakar.
Allah. <laughs>
Orada da şimşekler çakıyor. <laughs> Yönetmenim yine bir şeyler yapıyor tepemde.
Ya nereye geldik yine?
Ama şöyle bakın yani Kerim Bey
Araya bir magazin sokuyorsun ya. <laughs>
ama öyle yani şimdi e, karşıdaki elini kaldıracak siz de boş durmayacaksınız yani. Boş olmadığınızı göstermeniz gerekiyor ki bir dahaki hamlede yeltenmesin diye.
Hmm.
Şimdi kafana vuruyor duruyorsan önünde böyle dayağı yiyorsan bir dahakine daha çok yersin. O ilk tokatta bir hamle yapacaksın ki gerisi gelmeyecek.
Ama şeyde e, bir de bir de sana bir şey söyleyeyim.
Anlatabiliyor muyum? O işler öyle.
Yani gerçekten dayak yemediği zaman uyuyamayan kadınların da olduğunu e, söylüyorlar.
Ya onlar ayrı psikopat yani onlar ayrı paranoya.
Sosyal medyada falan var.
Neymiş o dayak yemeden? E bir, neydi o bir tane anlatmıştınız siz. İşte bugün niye beni dövmedi de. Onlar biraz paranoya yani.
Evet evet.
Onlar biraz e, beyinlerini artık şey yapmışlar, yemişler yani. Artık neyle yediler bilmiyorum ama olmaz öyle şey.
Yani Allah Allah yine e, sen boksörsün ya. E, onun için e, evet Ayten Hanım boksör.
Olmaz yani.
Tabii böyle e, televizyonda e, haberleri sunarken, gazeteleri okurken böyle kibar bir hanımefendi görüyorsun ama sevgili seyirciler aynı zamanda boksör. Yani e, rahat bir dört beş erkeği dövüyor tek başına. Onun için ben iyi <laughs> geçiniyorum.
<laughs> Botlarımı değiştirdim fark etmediniz siz bu hafta.
Öyle mi?
Botlarımı değiştirdim.
Bakayım.
Ee, daha kalın, daha tabanlı postal aldım tabii.
Oo.
Öyle her ihtimale karşı.
Sokakta mokakta seninle hiç dalaşmaya gelmez.
Yok vallahi hiç bulaşmayın yani.
Hadi bakalım.